Hepinize merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Clash Royale oynuyoruz. 2 2 ve 2.
evet arkadaşlar. İkimiz de aynı anda videoya başladığımız için biraz karmaşıklık oldu ama yapacak bir şey yok.
Evet.
İstek attım.
Tamam, ben de kabul ettim. Başlıyoruz. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya tam tamına kaç like bekliyorum Utku?
15.
15.
Ben de arkadaşlar 10 like.
Oğlum ben yanlış desteğiyle girdim. Oğlum ben yanlış desteğiyle girdim ya. Yine sıkıntı yok. Oğlum çok kötü bir desteğiyle girmişim bir de ya. Bombacı attım. Yarasalar. İskeletler.
Hiçbir işe yaramayacak biliyor musun? Sadece savunma yapacaksın onunla.
Evet. Ben sadece savunmadayım.
Tamam sen savunma yap.
Yanlış desteğiyle girmiş.
Sol tarafa destek. Bombacı at. Bombacı atsana oraya. Atma oraya. Savunmaya at. Oo.
Elektro ruh attım. Ay, ah tamam çok iyi. Mızraklı bunlar attım.
Klasik goblinleri at. Çete yaptın ya.
Çok kötü desteğiyle girdim ya.
Ver ben oynayayım onu.
Boş ver.
Tamam o desteğiyle ben oynuyorum çünkü de biliyorum sonra.
Tamam. Mızraklı goblin. Yarasalar attım sağ tarafa. Bir de buz ruhu. Ateş ruhu.
Bu maç bizde değil ya.
Evet, yanlış desteğiyle girdiğim için hep. Her şeyi basıyor.
Bas bas.
Zaten ortalaması çok düşük bunun. İksir ortalaması. Bu desteğin. Hadi lan yeneceğiz lan galiba. 20 saniye. 20 saniyede alabilir miyiz?
Bilmiyorum vallahi her şeyi koyuyorum ben.
Ben de.
Goblin fıçısına bağlıyız.
Hadi lan.
Yok.
Yok. Yenemedik.
Evet arkadaşlar, ilk maçımız yaver gitmedi.
Kötü geçti. Kötü geçti ilk maçımız.
Evet arkadaşlar şöyle.
Ödülleri alalım hemen. Tamam. Ben destemi... Tamam. Arkadaşlar destemde birkaç değişiklik yaptım böyle. Ufak. Ha, sen bana attın. Tamam. Kabul ettim. İkinci maçımız güzel geçer umarım.
İnşallah.
İnşallah.
Şöyle. Ben şimdi bunu atacağım ya havana.
He.
Havana attığımda yanına top at.
Ama
Tamam, oraya savunmaya at topu.
oğlum adamlar içimizden geçtiler bizim ya. Baksana her şeyi bastılar.
Kart dönmüyor. Kart dönmedi. Bombacıya bağlıyız. Tamam, bombacı bayağı vurdu ama.
Gitti kule ya.
Aa, sağ kule, sağ kule.
Evet, sağ kuleyi unuttular. Cadı orada bayağı vurdu. Aldık kuleyi. Cadım benim be.
Cadım. Cadım.
Pekka attım. Cadı attı.
Cadıya çarptım. Yardım, help, help, help. Yeni Pekka.
İksirim yok.
İstiyorsa. Pekka hiç vuramadı ya.
Oğlum iksir. İksir gel artık. Heh, tamam. Eyvah. Utku koy bir şey Utku. Tamam. Orta kuleye gidelim. Cadı koyuyorum arkadan.
Tamam. Hayır ya. Çok arkada attım. Adama bak.
Top koydum.
Tamam.
Topa odaklandılar.
İskelet ejderhalar koydum. Büyülü okçusu var adamın.
Şövalye koydum.
Ben de koydum. Bu ne oğlum?
Tamam, şövalyenin canı fazla olduğu için bir şey yapamadı. Hadi lan o kuleyi alacağız lan galiba. Sol kuleyi. Ah be.
Şimdi aldık ama.
Eyvah, bizim kule gitti. Hadi bir şey koymasın. Ay. Her şeyi basıyorum valla. Hayır ya, 100 canı, 142 canı kaldı.
Abi hiç mi büyümüz yok bizim? Büyü almamışız ya. Şöyle bir şey yapacağım. Ben barbarları çıkardım.
Tamam.
Barbarlar yerine kar topu değil de.
Oklar al bence.
Sen oklar alıyorsan al. Ben şey alacağım.
Almayacağım ben. Büyük.
Ben roket alacağım.
Roket çok pahalı ama.
O zaman alev topu. Tamam. Evet arkadaşlar, destem böyle. Aa, ben domuz biniciyi çıkarayım. Domuz binici yerine ne alabilirim?
Bilmiyorum.
Barbar varili.
Tamam, istek attım.
Barbar varili aldım.
Tamam.
Adam iskeletler atarsa iskeletlere karşı atacağım. Bırak bana.
Viper koydum. Oğlum çift yaptılar. Tamam, Dart Goblin o kuleyi alır. Tamam, aldı. Tamam, çok iyisin.
Adam okları oraya kullandığı için kaleye bayağı çok vurdu.
Evet.
Goblin tutuyor.
Hadi çok iyiyiz lan. Aldık lan kuleyi.
Aldık. Aldım ama ben.
Mini pekka attım. Ama çok saçma attım. İskelet ordusu attı.
Tamam, oyalasın onları biraz.
Ama Valkür attı. Eyvah. Ah, patladılar. Sağ tarafa saldıralım.
Bence orta kulesi.
Sağ tarafın canı daha az ama.
Doğru. Sağ tarafı. Adamın okları var işte.
Oklar al dedim ben sana. Oklar daha iyi. Hayır, gitti kule galiba. Gitmedi, çok iyisin.
Ama adamın şeyi var.
Oh, 83. Hemen sağ kuleyi almamız lazım.
Şeyin döndü mü? Valkür'ün.
Valkür'üm döndü ama galiba.
Gitti ki kule ya. Çok çabuk oynadım. Aha okları kullandı orta kuleye. Orta kuleye oyna.
Tamam. Ama defans.
Defans bende.
Tamam. Bombacı koydum.
Tamam.
Şövalye koydum.
Tamam oraya gittiler. Güzel güzel güzel.
Tamam, topa gittiler. Güzel.
Güzel güzel güzel.
Dart goblin koydum.
Tamam.
Uzatma. Eyvah. Eyvah. Bu daha kötü oldu. Çok kötü oldu. Okları var ama galiba.
Olmadı topları.
Valkür koydum. Bombacı koydum.
Gel gel gel, destek destek.
Ama bizim kale.
Bizim kalede bende.
Tamam. Güzel.
Adamın oklarını attırmamız lazım.
Aa, eyvah. Gitmedi, tamam. Güzel. Güzel güzel güzel. Adamlar darlayıp darlayıp duruyorlar bizi.
Hayır ya. Hayır ya. Çok önceden attın.
Arkadaşlar kutu açılımı sizce ne çıkar? Çok özel.
Hiçbir şey.
Evet. Kule prensesini 10 seviye yaptım. Gel. Son maçımızı çekilişle yapalım mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar. Son maçımız çekilişle.
Evet.
Siz de biraz eğlenin.
Tamam.
Tamam. Tamam. Tamam, sıkıntı yok.
Orta kuleyi açacak. Hayır. Aa, açmadı. Güzel. Valkür koydum. Hadi be Valkür'üm.
Gidiyor kule. Kule gidiyor. Kule gidiyor. Uçuyor kule. Uçtu kule, uçtu, uçtu, uçtu.
İksirim yok ki. Bir de şifacı bastı.
Tamam, çok odaklandık. İyi oyundu. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.